Mi? Evet. Emm, tekrardan, eee, hoş geldiniz Kutluğ Bey. Eee, aslında çok, eee, bu pandemi koşullarında keşke mümkün olsa da yüz yüze yapsaydık bu görüşmeyi.
Hoş bulduk.
Eee, ama yapacak bir şey yok. Artık alıştık da bir noktada diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Evet.
Teknolojiyle bir şey, çok hızlı bir haşır neşirlik süreci yaşadık, alışıyoruz.
Evet. Evet. Evet, öyle. Meslek, eee, hayatınızda, hani, bu pandemi süreci nasıl etkiledi? Yani şu anda bir belli bir projeniz var mı yaptığınız ya da yapabiliyor musunuz?
Şöyle, e, çok büyük bir sekteye uğramadı aslında. Çünkü e, çekimi ben bitirmiştim pandemiden önce. E, son filmimin çekimi.
Hı hı.
Onun için po- şu an post prodüksiyonu e, net, internet üzerinden yapabiliyoruz. Çok kolay olmuyor tabii ama oluyor. Yani bir şekilde adapte oluyor insan.
Evet.
Bir de Erzincan'da benim alanda da e, çiftlikte işlerim var.
Anladım, anladım.
Mimari projelerimiz vesaire bunlar var.
Öyle mi?
Onlar için de zaten bir Türkiye'ye gittim bir ara. Ee, döndüm ve bütün sınırlar kapatıldı. Kaldım onun için burada. E, açılır açılmaz inşallah döneceğim tekrardan.
İnşallah, inşallah. Pekâlâ. Şimdi, eee, Türkiye'deki yapılmış ilk mockumentary kurgu belgeseli, hatta tam karşılığı olarak çevirirsek melgeseli, eee, çektiniz.
Evet.
Eee, bu bunun ilk aşaması, yani bu düşüncenin ilk aklınıza gelmesi nasıl gelişti? Yani izlediğiniz bir şeyden mi çıktı yoksa zaten aklınızda olan bir şey miydi? Tarz olarak, yani hikâyenin tarzı olarak.
Açıkçası hatırlamıyorum. Yani e, o dönemler yaptığım zaman, çünkü bayağı bir zaman oluyor ben bu filmi yapalı.
Evet.
O dönemler zannedersem e, benim ilgimi çeken aslında tarihin, e, uzak tarih, yakın tarih fark etmiyor. Tarihin aslında bugün yazıldığı e, üzerine e, bir işler yapmak istiyordum. Çünkü benim ve bunu e, sinemada yapma, ya, yapacağım, sinema yapacağım diye başlamadım aslında. Sanat dünyasında bir sanat eseri, bir enstalasyon olarak yapacağım diye başlamıştım. Hatta zaten enstalasyon versiyonu da var işin.
Evet.
Ee, yani bir müze işi, daha entelektüel e, bir e, ortamda ya da minvalde yürüyecek bir işti orijinal olarak. E, ve benim e, sanat alanında yaptığım işlerin tamamı da zaten e, bir şeyleri tekrardan e, kurmak e, ve e, bir şeyleri tekrardan e, sahte bir şekilde tekrardan fiction haline, kurmaca haline getirmek üzere üzereydi ve buradan yola çıkarak e, yani daha önce insanların kendi, kendi kendilerini kamera önünde nasıl inşa ettiklerini anlatıyordum. E, daha bunu gösteriyordum. Bunun üzerine oynuyordum. Daha sonra belirli e, kimlik gruplarının ya da işte mahallelerin vesaire kendi e, e, insan topluluklarının kendi mitolojilerini nasıl yarattıkları üzerine çalışıyordum. E, herhalde bunun doğal bir e, uzantısı olarak e, böyle bir kurma, kurmaca bir tarih e, yapma e, fikri geldi bir gün aklıma. E, ve bunu da e, hakikaten inanılmayacak derece bir hikaye üzerine yapayım ki hani belli olsun bunun böyle olduğu e, diye düşündüm. Ee, ne olabilir? Tabii Ay'a seyahat, hani Erzincan'ın bir köyünde bin dokuz yüz ellili yıllarda e, dört kişi Ay'a seyahat etmiş hikayesine nasıl olsa kimse inanmaz. Bu da benim işimi kolaylaştırır. Çünkü bunun hani bir kurmaca üzerinden e, ne olur falan işte bunu bunun üzerine e, yaptım. Tabii e, hesaba katmadığım şey şu oldu. Sinema eseri olarak gösterdiğim zaman insanlar buna inandılar. E, <laughs> ve e, bu da beni şöyle iki tane anım var.
<laughs>
Bir tanesi İstanbul'da e, İstanbul Film Festivali'nde gö- gösterilirken film, e, biraz geciktim ben film gö- gösterilirken. Girdim, bir baktım e, hakikaten e, salonda ya, ins- yarısı ağlıyor. İnsanlar duygulanmışlar, ağlıyorlar. E, böyle bir <laughs> şey bu, burun çekme <laughs> sesleri falan. Bazıları da kıkırdıyorlar. Yani e, gülüyorlar hafiften ve böyle ikiye bölünmüştü şey ve e, orada kaygılandığımı hatırlıyorum ve e, te, çıktım sinemadan. Yani e, çünkü şeyden korktum.
Hıı.
Hani e, amacım insanların duygularını manipüle edip dalga geçmek değildi ama galiba bu film böyle bir şeye mi <laughs> gidiyor ve beni burada e, şey hani çiğ çiğ yiyecekler mi <laughs> acaba filan diye.
<chuckles>
E, bir böyle bir uzaklaşma <laughs> ihtiyacı duydum. Birincisi buydu. İkincisi de e, Londra Film Festivali'nde film gösterilirken tabii o noktada artık filmi çok seyretmiştim. E, çok da fazla hani filmi sundum. Sonra çıktım dışarı. E, biraz oturdum. İşte bir onuncu dakikada filan hani karardıktan sonra salon, yavaş yavaş kaçtım salondan. Bir dolaşırım, film bittikten sonra soru cevaplara geri dönerim diye.
Lobide bir Türk, e, genç bir Türk kızı cep telefonundan ağlıyor ve avaz avaz işte siz böylesiniz işte siz ne biçim anne babalarsınız, e, hiç sizden destek görmedim falan filan diye böyle e, şey e, hezeyan geçiriyor yani lobide. Allah Allah filan dedim. Neyse ben işime baktım, çıktım, biraz dolaştım. Filmin bitiş saatine doğru tekrardan geri geldim. Soru cevap oldu. Neyse. Ardından baktım bu geldi. Ve böyle süklüm püklüm bir şekilde hem gülüyor. Ya dedi siz beni biraz önce gördünüz dedi. Ben dedi sizin, ben Londra'da film okuyorum ve sizin e, sinema okuyorum ve e, bu filmi çektiğiniz, Erzincan'daki bu filmi çektiğiniz köyde büyüdüm. E, ve ailem de bu köylü, Kalecik köyü bu arada.
Hı hı.
E, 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 ya ben filmin dedi gerçek olduğuna inandım dedi filmin başında ve çok sinirlendim. Hani bizim köyden dört kişi Ay'a gitmiş. E, siz nasıl oluyor da ne biçim anne babasınız, bana destek olmuyorsunuz. İnsan söyler bu filmi ben çekebilirdim. <laughs> <laughs> Diye böyle.
<laughs> Aslında sonunda bir yandan şey de mesajı da var yani gittiler, nereye gittiler, İstanbul'a mı gittiler, aza acaba uzaya mı çıktılar falan diye böyle de bir şey var ama tabii yani başta bir belgesel edasıyla başladığı için insanın inanması çok doğal da karşılanabilir gerçekten. Ben de kıkırdayarak izleyenlerdenim bu arada.
Evet, bir de Pardon?
Ben de o kıkırdayarak izleyenlerdenim.
Heh. <chuckles> Ağlamadın yani. Bir de hani duygulananlar filan olmuş çünkü bak görüyor musun biz Türkler, biz işte insanlarımız e, vaktinde uzaya gitmeye çalışmışlar ama biz bilmiyormuşuz bu hikayeleri filan diye böyle duygulanan insanlarımız da oldu İstanbul'daki gösterim sırasında.
Yok, hayır. Çok keyif <chuckles>
Evet.
Evet, çok güzel. Eee, peki bu hikâyenin, eee, yani, işte, Ay'a yolculuk olmasının tek nedeni gerçekten kimsenin inanmamasını sağlamak mı? Yani ba- böyle bir, hani, belki bir çocukluk hayali gibi bir şeyden mi çıktı diye ben aslında bu diyaloğumuzdan öncesinden merak etmiştim. Teyit etmek amaçlı bir daha sorayım.
Evet, tabii hepimiz Ay'a yolculuk hikayeleriyle büyüdük. Yani Jules Verne'den başlayarak. Ee, daha sonra e, işte Evliya Çelebi'nin bile biliyorsun hani e, merkezden uzaklaşıp periferiye git, gittikçe fantastikleşir hikayeleri de zaten.
Hı hı. Evet.
Uzaklaştıkça periferiden e, <clears throat> bir çeşit egzotizme döner e, ve tabii ki bir fantezi dünyası. E, şimdi Ee, bunu bir, bir, birçok katmanda okumak mümkün. Yani bu macerayı birçok katmanda da okumak mümkün. Ama daha önce de söylediğim gibi ben bunu o kadar inanılmaz bir hikaye yapayım ki hikayenin kendisiyle vakit geçirmeyelim, esas bu konuları tartışalım meselesiydi bu. Ee, fakat e, sinema seyircisiyle sanat seyircisi, e, özellikle uluslararası sanat seyircisi arasında algı bakımından ve o alanın dili bakımından çok büyük bir fark var tabii. Yani sinema tamamıyla e, duygular üzerinden esasen ilerleyen bir sanat dalı. E, e, sanat alanı ise daha ziyade daha analitik, e, teorik ve e, e, akıl e, üzerinden, akıl yürütmek üzerinden daha entelektüel okumayı gerektiriyor. E, benim e, işin ortasında e, bunun bir de sinema versiyonunu yapayım dediğim noktada tabii işte böyle bir şey yaşadık. Yani bir, bir durum yaşadık ama bence çok güzel oldu.
Evet.
E,
Evet, bence de öyle. Emm, peki, eee, oyuncularla yani set nasıl geçti? Çünkü daha öncesinden zaten, eee, tahminimce, yani en azından sizin de alışık olmadığınız bir tarz, eee, çekim tarzı, yani bu set aşaması diyeyim. Eee, nasıl geçti? Zorlukları, belki de eğlenceli kısımları nelerdi?
Şimdi şöyle, biliyorsun filmin iki tane şeyi var aslında, bölüm, iki e, anlatım biçimi birbirinin içine e, geç.
Hı hı.
Birincisi filmin şeyi şu, e, baştan söylediği şu, güya e, şeyin Milli Savunma Bakanlığı'nın arşivlerinde bir takım şimdiye kadar gizli kalmış fotoğraflar ortaya çıkmış ve bu fotoğrafları ben bir sinemacı olarak ele geçirmişim, bulmuşum ve bunun ne olduğunu araştırmaya başlamışım ve köylülerden birini bulmuşum ve bu fotoğraflar aracılığıyla da işte bu kişinin anlatımı üst üste binerek esasen bir hikaye oluşturuyor. Chris Marker'ın La Jetée filmin de, filmini de seyretmiş olduğum için öğrenciyken tabii buna da bir gönderme olduğunu şimdiden tabii söylemem gerekiyor.
Hı hı.
Ee, ve orada E, şimdi bu işin hikaye tarafı. Onun için bu çekimler e, tamamıyla e, şey fotoğraf olarak e, çekildiler. E, ve köylüleri oynattık fotoğraf olduğu için. Yani oyuncuların büyük bir çoğunluğu, yüzde doksan dokuzu zaten şey lokalden insanlar. E, bizim de yanımızda çalışan insanlar falan filan da var.
Hı hı.
E, Kalecik Köyü'nün yıkılmış bölümünü e, alıp oralara biraz makyaj yaptık. İşte bir tane minare yaptık vesaire. E, bu minareyi de ben aslında heykel olarak ürettim. Daha sonra Borusan e, Sanat e, Koleksiyonu'na gitti bu minarede. E, bu e, bu çekimler böyle oldu. Yani fotoğraf çekimi yaptık. E, ve İstanbul'a geldiğimiz vakit e, işte ülkenin önemli e, kendi alanlarında uzman insanlarına e, şu şekilde yaklaştım.
Evet.
Dedim ki ben size bir e, olmayacak bir hikaye veriyorum. Deneysel bir iş yapıyorum. Buna göre işte e, dört tane köylü e, şu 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 maceralardan geçerek sonunda Ay'a gitmişler. E, ve e, baştan söyledim yani niyetimi. Benim niyetim e, bu, böyle bir film yapıyorum. Yani olmayan bir mockumentary yapıyorum. Çakma belgesel yapıyorum.
Evet.
E, siz eğer bu hikaye gerçek olsaydı e, kendi alanınızı, kendi disiplininiz üzerinden e, bunu e, ne şekilde e, analizini yapardınız? Yani sosyolog olsaydınız bir sosyolog bunun üzerine ne derdi? Ya da işte şimdi yanlış hatırlamıyorsam Mahir Kaynak vardı mesela. İşte e, şey e, ne derler e, uluslararası ilişkiler, işte casusluk vesaire artık neyse intelligence üzerinden ne nasıl okurdunuz bu meseleyi?
Hı hı.
E, işte tarihçilere sorduk, e, sosyologlara sorduk, e, şeye bile sordum ya, hayvan hakları savunucuları ya da işte e, yemek tarihçisi, mutfak tarihçileri vesaire.
Evet.
Şimdi tabii unuttum da ne yalan söyleyeyim yani çekili <laughs> oluyor.
<chuckles>
Ee, ve onlar da on, onları da İstanbul'da çektik. Yani e, zor bir süreçti tabii. Erzincan koşullarında Eee, o zamanlar çok gene her zaman olduğu gibi düşük bütçelerle falan böyle bir iş kotarmaya çalışmak, eee, çok zordu. Çünkü bir de köylülerin yazın kendi işleri var. Yani, eee, bir gün geliyorlar, bir gün gelemiyorlar, eee, vesaire vesaire zordu yani ama, eee, oldu, bir şekilde oluyor her zaman.
<unintelligible> Evet. Evet. Ben de Konyalıyım da, eee, bizde de hep amcam şey der, "Yaz oldu mu hatunu göremiyoruz." der. Eee, bir de yani yazın çekince tabii kışlık hazırlık var yani.
Aynen öyle. Tabii, aynen öyle.
Evet.
Kışın kışın zaten, eee, hayvanların yoksa özellikle evde oturuyorsun.
Evet, evet.
Eee, ama yazın tabii çok zordu.
Evet. Eee, tamamen kişisel merakımdan soruyorum. Kaç gün sürdü, eee, Erzincan'daki çekim özellikle?
Herhâlde bir herhâlde gene bir yirmi gün filan sürdü diye hatırlıyorum, yanılmıyorsam eğer.
Tamam.
Sonra İstanbul'daki çekimler oldu tabii.
Tamam. Tamam. Eee, sizce filmin sonunda aslında o karakterlerimiz uzaya gidebildiler mi yoksa gerçekten dönüp dolaşıp İstanbul'a mı geldiler bir yerde inip? <chuckles>
<chuckles> Aaa, esasen tabii emm, Sibel Eraslan'ın orada, ımm, çok güzel bir şeyi var, eee, anlattıkları arasında. Şu an tabii tam, eee, kelime kelimesi kelimesine hatırlayamıyorum ama, eee, şöyle bir şey söylüyor, yani ben zaten he hep Ay'a gidiyorum diyor.
Hı. <chuckles>
<chuckles> Emm, yani Ay'a gitmek için mutlaka fiziksel olarak gitmek de çok gerekmiyor. Yani insan isterse her zaman oturduğu yerden, eee, kendi kafasının içerisinde de, eee, gidebilir. Bunu, bunu ben sonuçta oldu veya olmadı, eee, böyle bir soru zaten çok geçerli değil benim açımdan. Yani bunun ne açık
Evet. Aslında zaten gidildi yani. Bu hayal kurularak gidildi.
<unintelligible> Aynen o şekilde, aynen öyle, tabii.
Anladım. Anladım. Peki, eee, şimdi elli yedi bin dokuz yüz elli yedi yılında geçiyor bu film ve görüntüler de tabii bunu yansıtması gerektiği için, yani siyah beyaz ve o dönemin, eee, fotoğraf kalitesine uygun şekilde. Hangi kamerayla çektiniz, nasıl çektiniz? Yani şu anda ben mesela kalkıp da elli yedide çekilmiş gibi bir fotoğrafı, eee, nasıl çekebilirim ki?
Aaa, yanlış has- hatırlamıyorsam bir kere dijitaldi. Dijitaldi ama, eee, şey, al altı altılık dijital kameralardan.
O! Hı hı.
Yani çok yüksek çözünürlüklü.
Tamam.
Neden? Çünkü sinema için çekiyorsun.
Evet.
Çözünürlüğünün yüksek olması gerekiyor.
E, onu hatırlıyorum. Markasını hatırlamıyorum. Hasselblad olabilir. Ama dijitaldi. E, daha sonra tabii ki biz bunu e, bilgisayar ortamında eskittik.
Anladım. Üzerinde oynayarak.
Onun için mesela işte bak e, şu görselde gördüğün gibi pasty dediğimiz, yani sütlü. E, aslında böyle değil kalitesi.
Hı hı.
Yani daha kontrastlı, şurada olduğu gibi çok daha kontrastlı yapabilirsin. Ama her birini, bunlar şimdi bulunmuşlar ya, bulunmuş oldukları için sanki işte şey bükülmüş, hasarlı falan gibi, evet aynen bu şekilde bir hava yaratmak.
Hasar görmüş gibi. Evet. Peki. Eee, son olarak, eee, ben mesela dün tekrar bir göz atmak istedim filme açıkçası. Ben bunu çok önceden izlemiştim bu filmi. Eee, dün tekrar bir göz atmak istedim ve internette hiçbir yerde bulamadım ben bu filmi. Eee, zamanında siz, eee, Witch T V diye bir kanal açmışsınız. Oradan, eee, paylaşmışsınız, eee, telifle alakalı, eee, mü bir, hani, korsana karşı bir mücadele.
Bununla alakalı, evet, bununla alakalı, bu filmle alakalı bir sorun olmadı ama diğer filmlerimle alakalı olarak, daha önce yapmış olduğum filmlerle alakalı olarak orada kullanılmış olan müziklerle, biliyorsunuz bunu internet ortamında YouTube ya, ya, yakalıyor ve tekrardan sizi sorguya çekiyor.
Evet.
İşte o belgeyi de gönder, bu belgeyi de gönder bilmem ne ve e, hakikaten çok zor. Yani uğraşamadım açıkçası. Orayı kapattım ve kendi kanalımı açtım. E, Witch Films diye. Witch, e, W I T C H, yani cadı demek aslında.
Evet. Hı hı.
İngilizce cadı demek. Çünkü bulunamayan şeyleri gösterdiğimiz bir kanal olacak bu. E, hem e, müze ortamlarında e, gösterilip de daha sonra işte bir ay sonra falan yok olan e, müze sineması ya da müze e, sineması değil de müze filmleri diyeyim, sanat videoları diyeyim ya da e, hem bunların e, sürdürülebilirliğini, sürdürülebilirliğini sağlamak açısından e, bunları göstereceğiz ileride.
Hı hı.
Şu an beta versiyonu, beta sürümü. E, hali hazırda sadece benim ve e, Metin Çavuş'un e, bir filmi gösteriliyor. E, ama bu virüs bittikten sonra e, bütün festivalleri gezerek irili ufaklı dünyada ve işte sanat e, fuarlarını vesaireleri gezerek yavaş yavaş burada ticari sinema değil de daha entelektüel sinemanın örneklerinin e, olacağı bir e, e, kaynak oluşturmak istiyorum. E, üniversitelerden, işte tez öğrencilerinden, küratörlerden, programcılardan vesaire e, istek geldiği zaman zor oluyor her birine yetişmek.
Anladım. Evet.
E, buradan bu şekilde e, yani bir adres haline getirmek istiyoruz Which Films'ı.
Deneysel bir platform aslında. Öyle bir hayaliniz var.
E, e, evet, evet. Yani e, tam da öyle aslında. Yani birçok önemli yönetmenin, birçok önemli yönetmenin filmleri esasen e, yok, gösterilmiyor.
Evet.
Bulamazsın bunları.
Evet.
Çünkü ticari değiller. Yani bu da bence yanlış. Yani ticari olmayan bir e, işin, eserin e, gösterilmemesi demek esasen her şey ticaretle alakalı. Yani valide etme yolun para oluyor ki bu çok yanlış.
Evet.
Yani insanın e, düşün e, tarihinin gelişmesine engel olucu bir şey. E, ve mutlaka yani Almodovar'a git, mutlaka köşesinde bir filmi vardır. Ya da işte Nuri Bilge Ceylan'a git, Zeki Demirkubuz'a git, kime gidersen git. Mutlaka bir tarafta bir vaktinde çekmiş olduğu e, ama gösteremediği, e, işte rafta çürüyüp giden ve yok olan bir eseri vardır. Bunları e, tabii programcılarımız, beraber çalıştığım programcılar ve küratörler e, seçip bir seçki şeyinde, e, bir konsept içerisinde e, programlamayı düşünüyoruz. Bilmiyorum olabilecek mi bu e, ama önümdeki şey bu.
Anladım.
Yani yapmak istediğim.
Gerçekten ben ben buradan şu anda çok heyecanlandım. <chuckles> Merakla bekliyorum. Eee, pekâlâ, çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkürler size de.